Yatmadan önce masallar. Mehtaplı bir gece. Yazarı Zanna Davidson, Seo Kim. Türkçe'ye çeviren Ali Berktay. Mehtaplı bir gecede açıldım denize. Binip düşlerimin gümüşi teknesine. Bıraktım ağlarımı ay ışığında dans eden dalgalara. Açtım yelkenlerimi püfür püfür hayal rüzgarlarına. Tatlı bir meltem okşuyordu yüzümü. Düştüm onun şarkısının ardına. Önce süt limanda ortalık. Hafif hafif sallanıyordu tekne. Usul usul çırpınan minik dalgaların üstünde. Sonra rüzgar çıldırdı sanki. Meltem fırtınaya döndü. Dev gibi oldu dalgalar. Deniz kükredi, köpürdü. Şimşekler çakarken peş peşe ansızın gökyüzünde bir ejderha göründü. Açıldı kocaman kanatları. Kaplamıştı göğü neredeyse. Döndü durdu düşlerimin teknesinin üstünde. Sonra pike yaptı hızla, süzüldü geldi yanı başıma. Hadi gel uç benimle diye fısıldadı kulağıma. Tırmandım pullu sırtına. Sıkı sıkı sarıldım güçlü ensesine. Kudurmuş deniz, dev dalgalar arkamızda kaldılar yükselince birlikte. Uçtuk adaların üstünden, baktık aşağıdaki üç başlı devlere, savaştık gözümüzü kırpmadan canavarlar ve gül yabanilerle. Sonra uzandık yumuşak pamuk gibi bir tul bulutun içine. Yorulmuştuk çünkü yaşadığımız onca serüvenin üstüne. Ayrılmak istemiyordum güzel ejderhadan. Büyülü sözler döküldü birden dudaklarından. Gecenin ejderhası, ejderhası gölgelerin, karanlığın ejderhası, ejderhası düşlerimin. Uslu dur, küçül hemen, ol benim. Rüzgar tatlı bir şarkı söylerken kulağıma, farkına bile varmadan dalıverdim uykuya. Uyandığımda bir de baktım ki yatağımdayım yeniden ve yanımda minik bir ejderha yatıyor. Yıldızlı gökyüzü gibi gözleriyle bana bakıyor. İyi geceler.